Merhaba çocuklar. Bugün Poyraz'a sürpriz yapmaya geldim. Bir sepet dolusu sürpriz getirdim Poyraz'a. Poyraz odasında oyuncaklarıyla oynuyor. Ben de bu sürprizleri yerleştireceğim ve Poyraz'a çok güzel bir hediye vermiş olacağım. Evet, hadi bakalım sürprizlerimizi yerleştirmeye başlayalım. Oo, bu küçük kutuların içine çok güzel oyuncaklar koydum Poyraz için. Bunları bir yerleştirelim bakalım bir. Bunları görünce Poyraz çok sevinecek. Bakalım her yere koyacağım bunlardan. Poyraz bunları bulacak. Bakalım nasıl tepki verecek. Çok merak ediyorum. Her yere koyacağım. Her yerden sürpriz çıkacak Poyraz'a. Bir tane buraya koyalım. Bir tane böyle koyalım. Evet. Yürüyüp geleceği yolların her yerine koyacağım Poyraz'a bunlardan. Ay, içinde çok güzel oyuncaklar var Poyraz için. Evet, yerleştirelim. Yürüyeceği yollara Poyraz'ın. Evet, buraya da koyalım. Evet, bir tane mavi buraya, bir tane sarı buraya, bir tane sarı buraya koyalım. Aa, her yerde oyuncaklar var. Aa, az kaldı. Bitmek üzere. Bakalım bir tane de buraya koyalım. Evet. Aa, ama sesimin çıkmaması lazım. Poyraz beni duymasın. Aa, yoksa sürprizim bozulur. Poyraz beni duyarsa. Evet, odasının kapısına doğru geldik. Şuraya da yerleştireyim. Şöyle de göndereyim. Evet, sonuncusunu da koyalım bakalım bir. Buraya hemen koyayım. Poyraz görmesin beni. Evet, hemen gidiyorum. Sepetim boş kaldı. Ah, Poyraz'ın sesi geliyor. Sepetimi böyle koyayım. Ben de hemen gideyim. Saklanayım bakayım bir. Ah, Poyraz'ın sesi geliyor gerçekten. Ben gideyim, saklanayım bakalım bir. Sonra Poyraz bulurken nasıl mutlu olacak onu görmek, seyretmek istiyorum. Mutluluğunu görmek istiyorum Poyraz'ın. Buraya saklanayım. Buradan Poyraz'ı izleyeyim. Yakala bakalım Poyraz.
Aa, anne burada sürpriz bir yumurta var.
Ne var anneciğim?
Aa, burada bir sürü var.
Aa, bunlar ne Poyraz? Aa, bir sürü. Nereden çıkmış acaba Poyraz bunlar?
Aa, bir sürü bunların içinde ne var acaba Poyraz?
Bilmiyorum.
Kim getirdi acaba? Sen mi koydun bunları buraya?
Hayır.
Aa, Poyraz hala topluyorsun. Koy sepetinin içine anneciğim. Bu sepet nereden geldi acaba? Bizim böyle bir sepetimiz yoktu. Sen biliyor musun? Aa, Poyraz burada bir tane daha var. Bak, onu da koy bakalım sepetine.
Ha burada bir tane daha var.
Aa, sürpriz kutuları var bir sürü. Kim getirdi acaba Poyraz? Bunların içinde ne var acaba? Hadi gel bir açıp bakalım beraber. Gel otur böyle. Hı, otur anneciğim. Gel bakalım bunlara içinde neler var acaba ya?
Bu büyükleri en sona boşaltalım.
Tamam, koy o zaman kenara. Büyüklere en son bakalım. Küçüklerin içine bakalım. Aa Poyraz çok merak ettim anneciğim. Kim getirip bırakmış olabilir bunları? Baksana içleri de dolu. Hadi gel açalım.
Ben şuna bakacağım.
Aa, bunun içinden ne çıktı Poyraz? Bak. Aa, çok güzel bir şey çıktı, fare. Oyuncak çıkıyor Poyraz bunların içinden. Bak, aa, bunun içinden de saat çıktı. Bunların hepsinden hediye çıkacak herhalde Poyraz.
Bunu da açar mısın?
Açarım tabii ki, ver bakalım anneciğim, bunun içinden ne çıkacak? Aa Poyraz kim getirdi acaba bunları ya? Çok merak ediyorum. Aa, onun içinden de bir kuş çıktı. Aa çocuklar, bunların hepsinin içinden bir oyuncak çıkıyor.
Ha burada ses çıkıyor.
Evet, bak hepsinin içinden bir şeyler çıkıyor, oyuncaklar çıkıyor Poyraz.
Bunu da bunu da çok merak ediyorum çünkü ses geliyor. Bir salla.
Bakayım. Evet, hepsinin içi doluya benziyor Poyraz. Birisi sana hediye bırakmış bak.
Ha bu ne?
Aa, o da çok güzel bir araba ya.
Turuncu bir araba.
Evet, bak bir tane daha. Bir sürü var daha açmadığımız Poyraz. Acaba kim getirmiş olabilir bunları?
Tamam, şunu açar mısın?
Açarım tabii ki, buna bakalım. Bunun içinden ne çıktı Poyraz? Oo, bunun içinden de çok güzel bir tilki çıktı. Aa, inanamıyorum Poyraz. Birisi sana sürpriz yapmış. Al bakalım bundan ne çıktı? Oo, bundan da çok güzel bir deniz kaplumbağası çıktı. Daha açmadığımız bir sürü kutumuz var.
Bu benim deniz oyuncağım. Bu benim deniz oyuncağım.
Evet, deniz kaplumbağası çıktı anneciğim ama kim getirmiş olabilir acaba bunları Poyraz?
Bu benim deniz oyuncağım. Bu benim deniz oyuncağım.
Evet anneciğim. Ay Allah, oyuncaklarımız döküldü. Alalım hemen bunları yerden. Koyalım bunları, açmadık daha. Daha açmadığımız bir sürü oyuncağımız var.
Ses geliyor bundan.
Evet.
Bir salla ses geliyor.
Evet anneciğim. Bakalım bundan ne çıkacak? Ay açtım. Bakalım. Aa, bundan da çok güzel bir deniz kızı çıktı Poyraz.
Evet ama parçalanmış.
Evet, onu birleştir istersen. Böyle birleştirelim. Çok güzel bir deniz kızı varmış bunun içinde de. Çok süper oyuncaklar çıkıyor Poyraz ama ben bunu kimin getirdiğini çok merak ediyorum anneciğim. Hiç kimse de gelmedi evimize. Kimseyi de görmedik biz.
Kim getirmiş olabilir acaba ya bu gizemli hediyeleri böyle?
Ha! Bundan oyun hamuru çıkacak eminim.
Allah Allah, oyun hamuru gibine mi geldi bakalım? Aa, bundan da yeşil bir top çıktı Poyraz.
Evet.
Süper oyuncaklar çıktı.
Biraz oyna.
Oyna bakalım hadi. Evet, çok güzel bir topmuş o da. Hadi bakalım otur, geri kalanını da aç. Diğerlerinden de ne çıkacağını çok merak ediyorum.
Şunu aç.
Oo, Poyraz çok mutlu oldu. Onu sevindirdiğim için ben de çok mutlu oldum.
Aa, kırmızı ev, sen mi getirdin bunu?
Aa, beni gördü. Merhaba Poyraz.
Merhaba.
Evet, ben getirdim bu hediyeleri sana. Hoşuna gitti mi?
Ben odamda tablet oynarken sen koydun bunları.
Evet, seni mutlu etmek istedim Poyraz.
Ben odamda tablet oynuyordum. Bir sürü bir şeyler yüklüyordum.
Evet, mutlu oldun mu? Bu hediyelerin hepsini senin için getirdim Poyraz.
Evet. Evet. Sen...
İçinden çıkan oyuncakları beğendin mi Poyraz?
Evet, çok güzel.
Tamam, kalanını da beraber açalım ister misin?
İstersen olur. İlk önce bunu açalım.
Tamam, ay tutamadım Poyraz. Ver bakalım. Seni mutlu ettiğim için ben de çok mutlu oldum.
Ha, bundan şu çıktı.
Oo, evet, bundan da çok güzel bir oyuncak çıktı.
Bu benim yine deniz oyuncağım.
Bunların, evet, bunların hepsini senin için hazırladım.
Bu da benim, bu da benim de, bu da benim deniz oyuncağım ve bu da.
Evet, denizde de oynayabilirsin. Her yerde oynayabilirsin o oyuncaklarla Poyraz. Hepsini senin için hazırladım. Bak, bunda üç tane daha kalmış. Hadi bakalım, bunlarda başka nasıl oyuncaklar var acaba? Oo, aa, açamadım bunu Poyraz. Sen açmayı dener. Ay, açtım. Bunun içinde ne varmış? Oo, bunun içinde de çok güzel bir kız çocuğu varmış.
Ama parçalanmış bu.
Evet, onu sen birleştirmelisin. Hadi bakalım, başka ne kalmış? Alalım. Ben seni çok seviyorum Poyraz. Seninle arkadaş oynamak olmak istiyorum. Seninle oyunlar oynamak istiyorum. Oo, burada da çok güzel bir ninja kaplumbağa çıktı Poyraz.
Evet, bu da benim deniz oyuncağım.
Bak. Evet, onunla da denizde oynayabilirsin.
Bu benim deniz o bu benim deniz oyuncağım, bu da benim deniz oyuncağım, bu da benim deniz oyuncağım.
Evet, son oyuncağımızı açıyoruz. Hadi bakalım. Bunun içinde, o, bunun içinde kamyon çıktı Poyraz. Al bakalım kamyonunu da.
Evet.
Bu benim kamyonum ha.
Evet. Hepsi senin oyuncağın onların. Poyraz, hepsini senin için getirdim. Mutlu oldun mu? Sevindin mi Poyraz?
Evet.
Tamam. Seni mutlu ettiğim için ben de çok mutluyum Poyraz. Şimdi ben gidiyorum. Ama başka zaman senin için tekrardan sürprizlerim olacak. Hoşça kal Poyraz. Seni çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.